Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
İtalyan basınında Rıdvan Yılmaz haberleri manşetlere çıktı. Haberlerde Torino'nun genç futbolcu için Beşiktaş'a beş milyon avroluk teklifte bulunduğu belirtildi.
Beşiktaşlı Rıdvan Yılmaz için Avrupa kulüplerinin girişimleri sürüyor. Son olarak İtalyan basını Torino'nun genç oyuncu için siyah beyazlı kulüple temasa geçtiğini yazdı. Tutto Sport gazetesi manşetten verdiği haberde Yılmaz Torino'yu istiyor başlığını kullandı. Haberde İtalyan ekibinin genç sol bek için beş milyon avro teklif ettiği belirtildi. Siyah beyazlı kulübün ise yedi milyon avroda ısrarcı olduğu ancak görüşmelerin olumlu ilerlediği ifade edildi. Bu arada sözleşmesi iki bin yirmi üçte sona erecek Rıdvan Yılmaz'ın İtalya'da forma giymek istediği vurgulandı. Genç futbolcunun bu sezon olmazsa gelecek sezon bonservis bedeli olmadan takıma katılabileceği dile getirildi. Aynı haberde Torino'nun Galatasaray forması giyen Victor Nelsson'a da ilgi duyduğu ve Danimarkalı futbolcu için sarı kırmızılı kulübün kapısının çalınacağı da belirtildi.
Şimdi de Beşiktaş'la ilgili gazete başlıklarına bakalım. Fotomaç Beşiktaş sayfasında Sörloth tamam başlığını atmış, ana başlık olarak kullanmış gazete sayfasında İspanyol basını golcü Yıldız'ın Beşiktaş'la anlaştığını yazdı. San Sebastian gazetesi e, Vasco'da, El Diario Vasco'da siyah beyazların Sörloth'la anlaştığını, Türk ekibi golcü Yıldız'da yıllık üç milyon avro karşılığında el sıkıştı diye duyurdu. Şöyle detaylara bakarsak Fenerbahçe'nin de peşinde olduğunu ifade etmiş gazete. yirmi altı yaşındaki Norveçli golcü için İspanya'daki Beşiktaş iddiası manşet oldu. Sociedad'la yakınlığıyla bilinen San Sebastian gazetesi El Diario Vasco, Beşiktaş'ın Alexander Sörloth'la anlaştığını duyurdu. Haberde Real Sociedad'ın satın alma opsiyonunu kullanmadığı Sörloth'la Beşiktaş'ın yıllık üç milyon avro maaş karşılığında anlaştığını öne sürerken Beşiktaş'ın Leipzig'le görüşmelerini sürdürdüğü belirtildi. Fenerbahçe'nin de listesinde olan Sörloth için Beşiktaş'ın satın alma opsiyonunu anlaşma sağlamak istediği vurgulandı. Real Sociedad'da kırk dört resmi maça çıkan Sörloth son olarak sekiz kez fileleri havalandırmıştı. Norveçli Yıldız Trabzonspor kariyerinde kırk dokuz maçta otuz üç gol attı, on bir e, asist yaptı. Tabi sadece Sörloth değil, başka isimler de Beşiktaş'la anılıyor. Temaslar var. Weghorst onlardan biri. Weghorst'ta talipler arttı başlığını kullanmış gazete. Siyah beyazların santrafor adaylarından biri olan Wout Weghorst konusunda yeni gelişmeler yaşanıyor. Kısa süre öncesine kadar Hollandalı oyuncuyu P S V ve Kulüp Brugge'ün de istediği iddia ediliyordu. Ancak yirmi dokuz yaşındaki golcü Almanya, İngiltere ve Türkiye'den ilgi var diyerek çok taliplisi olduğunu açıkladı. E, Weghorst'u Beşiktaş dışında Almanya'dan eski takımı Wolfsburg'la beraber Union Berlin'de istiyor. Aynı zamanda İngiltere'den de Brighton'da e, talipler arasında olduğu gelen haberler arasında yine Saiss ismi Beşiktaş'la anılıyordu. Onda da rakip çıktı şeklinde bir haber var, başlık var. Saiss'te rakip çıktı. Beşiktaş'ın her konuda anlaştığı ve imza için geri sayıma geçtiği otuz iki yaşındaki Faslı stoper Romain Saïss'le ilgili çarpıcı bir iddia ortaya çıktı. Fransız e, basınına göre Romain Saïss'in yaz transfer döneminde teknik direktörü Hernandez'in gelecek sezonda takımı yeniden inşa etmek istediği Barcelona'dan teklif aldığını iddia etti. Site daha önce Angers'ta forma giyen Faslı yıldız için Lyon ve Marsilya'nın da devrede olduğunu
Beşiktaş'tan Ozan Tufan kararı. Beşiktaş'ta teknik direktör Valerien Ismael'in raporları doğrultusunda çalışmalar devam ediyor. Fransız hoca transfer listesini yönetimle paylaştı. Sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın önderliğindeki transfer ekibi çalışmalarını sürdürüyor. Beşiktaş'ta transfer için ismi gündeme gelen isimlerden biri de Fenerbahçe'nin yolları ayırmak istediği Ozan Tufan oldu. Geçmiş dönemde de adı Beşiktaş ile anılan milli orta sahanı adı teknik direktör Valerien Ismael'e önerildi. Her tavsiyeyle yakından ilgilenen Fransız teknik adam, Ozan Tufan için olumsuz görüş bildirdi. Geçen sezon Watford'da kiralık olarak forma giyen ancak bulduğu şansları çok kötü değerlendiren Ozan'ı İngiltere'den de bildiğini söyleyen İsmail, daha dinamik bir oyuncu istediğini söyledi. Fransız hoca, Ozan'ın istikrar problemi yaşadığını vurgulayan ve fiziksel özelliklerinin kendi şartlarını karşılamadığını söyledi. Bu görüşmenin ardından Ozan Tufan ismi rafa kaldırıldı. Matias Vargas bombası. Adana Demirspor'un geçen sezon başında Espanyol'dan kiraladığı Matias Vargas için İspanyol basını oyuncuyla Beşiktaş'ın ilgilendiğini öne sürdü. Matias Vargas, Süper Lig'de çıktığı otuz sekiz karşılaşmada beş gol ve on üç asist üreterek dikkatleri üzerine çekmişti. Espanyol kulübü, Vargas'ı iki bin on dokuzda on buçuk milyon euro bonservisle almıştı. İspanyol ekibinin sonraki satıştan da yüzde yirmi pay verecek olması nedeniyle Vargas'ı ucuza bırakmak istemediği aktarıldı. Vargas'ın durumunu Adana Demirspor da yakından takip ediyor. Galatasaray istiyordu, Beşiktaş kapıyor. İlk görüşme yapıldı. Siyah beyazlılarda transfer harekatı sürüyor. Vida'nın sözleşmesinin bitmesinin ardından stoper arayışlarına devam eden Beşiktaş yönetimi, rotasını Brezilya'ya çevirdi. Kara Kartal'ın listesine son giren isim Robson Reis oldu. Beşiktaş, Galatasaray'ın da listesindeki yirmi iki yaşındaki bir doksan altılık Brezilyalı stoper Reis için kulübü Santos'la pazarlık masasına oturdu. Menajerler Galatasaray'ın alamadığı yirmi iki yaşındaki dev stoperi siyah beyazlılara önerdi.
Teknik direktör Valerien İsmael, bir doksan altılık stoper için onayı verdi. Beşiktaş Kulübü, Santos ile ilk görüşmeyi yaptı. Brezilya ekibinin istediği bonservis bedeli de belli oldu. Santos oyuncu için bir buçuk milyon euro bonservis bedeli istiyor. Siyah beyazlıların ise beş yüz bin euro teklif ettiği belirtildi. Sürekli forma şansı bulamayan genç oyuncu da ayrılığa sıcak bakıyor. Geçtiğimiz sezon A takım kadrosuna dahil edilen gelecek vadeden oyuncunun Brezilya ekibiyle iki bin yirmi dört yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. bir doksan altı boyunda olan Brezilyalı oyuncu, hava toplarındaki başarısı ve tekniğiyle ön plana çıkıyor. Beşiktaş Rıdvan Yılmaz'ın alternatifini buldu. Geride bıraktığımız sezonu zirvenin gerisinde noktalayan Beşiktaş'ta Rıdvan Yılmaz'ın performansı dikkat çekmişti. Genç sol bek, çizdiği grafikle Avrupa'nın önemli kulüplerinin dikkatini çekmeyi başardı. Beşiktaş, sezon başından beri Avrupa ekiplerinin radarına giren başarılı sol beki Rıdvan Yılmaz'ın transfer olması halinde alternatifini buldu. Siyah beyazlılar Altay'ın on dokuz yaşındaki sol beki Kazımcan Karataş'a imza attırmaya çalışacak. Belçika'nın Westerlo kulübünün de ilgisi olan Kazımcan için resmi teklife hazırlanan Beşiktaş, Rıdvan için pazarlıklarını sürdürüyor. Toplam borcu dört yüz milyon T L'ye ulaşan İzmir ekibi, aldığı bir dönemlik transfer yasağını kaldırabilmek için iki milyon euro gibi bir bütçeye ihtiyaç duyarken gelen teklifleri değerlendirmeye alıyor. Bu sezon Altay'da yirmi iki Süper Lig maçına çıkan genç futbolcu, toplam bin üç yüz doksan dokuz dakika sahada kaldı ve iki asist yaptı. Kazımcan'ı değerini bulmamasında ise Yıldız ismi kadroda tutmayı amaçlayan yönetim, cazip bir teklif gelmesi halinde oyuncunun gelişimini sürdürebileceği bir kulübe gitmesine izin verecek. Kazımcan Karataş'ın güncel piyasa değeri dokuz yüz elli bin euro.